Evet, çok teşekkür ederim.
Öncelikle böyle bir organizasyonda olmaktan, tekrar olmaktan çok mutluyum. Kendi şehrimde güzel şeyler olmasını istiyoruz. Güzel şeyler olsun istiyoruz. Bunun için de üstümüze düşen görev neyse onu gerçekleştireceğiz. Tabii ki başkanımın da dediği gibi öncelikle kucaklayıcı bir kulüp olacağız. Biz buna çatı kulüp projesi diyoruz. Buradaki yerel kulüplerimize gerekli desteği her konuda vererek biz yukarıda bir çatı kulüp, kucaklayıcı kulüp modeli oluşturmayı planlıyoruz. Buna bir nebze başlamıştık ama bunun devamını da artık getireceğiz. Bunun yanında bir BGL organizasyonumuz var. Bu BGL organizasyonumuz önceden bir paydaşlı yapıyorduk. Bu sene itibariyle sadece Manisa'da özel olarak kendimiz bünyesinde, kendimizin bünyesinde, kendi çatımız altında yapacağız. İnşallah bu konuda da Manisa'mıza hem Manisa'mızın çocuklarına hem de dışarıdan gelen, gelecek olan, bizi tercih eden bütün basketbolcularımıza kapımızı açıyoruz. Bu büyük bir ulusal organizasyon. Bu ulusal organizasyonda da kulübümüzü en iyi şekilde temsil edeceğiz.
Manisa Büyükşehir Belediye Spor Kulübü olarak tüm branşlarda 17 ilçeye yayılmış, yönetilebilir ve sürdürülebilir, altyapıları doğru organize edilmiş, Basketbol Gelişim Ligi'nde mücadelesini Manisa şehrinde yapan, yarışmacı takımıyla koordine olmuş, altyapılarını U10'dan Basketbol Gelişim Ligi'ne kadar bütün ara yaş gruplarında tamamlamış, basketbol altyapılarını oluşturmak üzere altyapı koordinatörü olarak hem Manisalı hocamız hem de eski basketbolcularımızdan Ekrem Öztürk hocamızla bir araya geldik ve bu yolu onunla beraber kat edeceğiz. Geçmiş dönemlerde yapılmış olan hatalardan derslerimizi çıkaracağız. Önümüzdeki dönemi çok başarılı bir şekilde geçireceğimizi, A takımımızla gelişim liglerini, gelişim liglerimizle U10'dan başlayan Yetiştirmecilik felsefemizi aynı zamanda da 17 ilçemizde oluşturulmuş alt branşlardaki, diğer branşlardaki ve yine basketbol branşlarındaki bütün özel kulüplerimizi destekleyip aynı havuzun içerisinde geniş tabana yayılmış bir felsefeyle hareket etmeyi planlıyoruz. Net bir durum vardır ki tüm branşlarda, basketbolda dahil olmak üzere altyapılarda çok önemli birleştiricilik unsurunu çocuklarımızı salonlara çeken, çocuklarımızı salonlarda eğiten ve yarınlarda da Süper Lig kulübünde oynayacak, önce BGL'de sonra Süper Lig kulübünde oynayacak altyapıları oluşturmak adına değerli hocam Ekrem hocamıza çok güveniyoruz.